Twitter olmaması bir eksiklik gibi gelmiyor mu? Orada da hani bir şey oldu, deprem oldu, savaş çıktı, şu oldu, bu oldu filan.
Değil, ben çok keyfim yerinde yani. Habere ulaşmak isteyen insan her şekilde ulaşır. İlla bunun için Twitter'a ihtiyacı yok.
Ne yapıyorsunuz genelde bunun için? Alışkanlık olarak merak ediyorum. Haber sitelerine mi girersiniz?
Ben evet çok fazla haber okuyorum. Ama bu biraz hastalık derecesinde esasında.
Hmm. Hmm. Makalede okuyorsunuz büyük ihtimalle.
Evet, çok fazla, çok fazla.
E siz o zaman e, yani bütün bu e, şeyi, e, sistemi eski kafayla kullanıyorsunuz.
Evet.
Ben kendime de benzettim. Ben de öyle makale okuyorum.
Aynen.
Hatta makale okumayı tercih ediyorum. Çünkü haber doğal olarak Twitter'da haber siteleri takip ettiğimiz için zaten e, kopyala yapıştır e, medya siteleri, haber site, sitelerinden zaten pat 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 e, akmaya başlıyor.
Aynen.
Aynen öyle.
Dolayısıyla benim için ilginç olan makale okumak oluyor.
Aynen öyle.
Zaten zihnimiz bu kadar haberle baş edemediği için onların hepsini takibe kalktığınızda manipüle ediliyorsunuz. Zaten başka bir çaresi de yok.
Evet, bir süre sonra değil mi?
Zihin onları kaldıramıyor yani o kadar veriyle ilgilenemiyorsun.
Tekrardan dolayı repete etmesi. Sizde nasıl efendim?
Ben yani Barış'a nispeten kullanıyorum teknolojiyi ama tabii şey hani bunu biraz daha bilinçli
Tam tersi.
Tam tersi.
<laughs> yok. Yani bilinçli kullanıyorum diyeyim. Yani çünkü e, inanılmaz bir bilinçsiz.
Buradaki bilinci de merak ediyorum.
Ya bilinci
Mesela bilinçsiz kullanan kimdir? Mesela Seren Serengil bilinçsiz mi kullanıyor?
sabah kahvaltısında bir örnek vereyim size. Sabah kahvaltısı yaparken Foursquare'den akşamleyin yemek, ne yemek yesem diye düşünmek mesela bana göre bilinçsiz kullanım.
Yapma ya. E ben onu da kullananları toplum e, onore ediyor.
Yani o an sabah kahvaltısını ya sabahleyin kahvaltı yapıyorsun ya o anın tadını çıkart.
Toplum.
Hani kahvaltı yaparken niye akşam yemeğini yine sosyal medyaya girip yani gibi mesela bilinçli kullanımlar bu bir örnek tabii ki.
Ha, böyle bir yaklaşım. Evet. Hmm.
Ya çünkü her şeyi o kadar çok tüketiyoruz ki yani şey gibi düşünün.
Hmm. Hmm.
Yani tam dünyanın bir döngüsü var. Dünya dönüyor ve belli bir hız var. Siz o hızı değiştiremezsiniz ama neredeyse artık bu teknolojinin bu kadar yoğunlaşmasıyla o hızı bile değiştirmek istiyoruz. Yani bunun en büyük nedeni aslında bence şey, bu kadar tüketmenin en büyük, yani sizler tabii ki yorumlarınızı ben merak ediyorum. Bence insanın e, ömrünün e, yani dünyadaki varlıklar arasında ömrünün kısa olduğunu, bir gün öleceğini bilen tek varlık insan. Ve bundan dolayı da o kısa süreye her şeyi sığdırmak istiyor. Yani her şeyi aynı anda yapmak istiyor. Ne bileyim, işte tatildeyken bir sonraki tatilin, işte şeker bayramındayken kurban bayramındaki tatilin planını yapıyoruz gibi.
Hmm.
O kadar çok hızlı tüketiyoruz ki artık belli bir şeyden sonra da işte bu mutsuzluk, işte kaygıların artması, bilinçli kastım bu aslında. Yani her şeyi hemen yapmak veya bir şeye yetişememek.
Anı, yani an, anın dışında olarak. Yani
Aynen anın...
Tabii.
o anı yaşamaktansa diğer ana giderek onu yapmak.
Aynen.
Zaten
Bu ama bundaki e, şimdi size sorayım. Bu e, herhalde bu oranda teknoloji kullanımı ile ilgili hem yaşlı hem genç insanlardan duyuyorum. Ve e, her duyduğum insan da İstanbul'da yaşamıyor. Herkes Son belki dört beş aydır daha fazla duyuyorum. Hani biraz samimiyet olduğunda, biraz birileriyle baş başa kaldığında filan sanki bir sır biliyormuş. Hani bizim kasabayı uzaylılar ele geçirmeye başlamış ve henüz çaktırmıyormuş gibi kimse kimse. Zaman diyor çok hızlı geçmiyor mu diyor. Ama böyle bir baş başa kaldığımızda hani ben de hemoroid çıktı der gibi. Hani bir baş başa bir samimi bir itiraf gibi yani çok hızlı geçmiyor mu diyor zaman diyor. Bir acayiplik var diyor. Uzaylı istilası başladı gibi. Ee, herhalde bir zaman mefhumumuzla ilgili bir değişiklik oldu. Algı mı değişti? Ne oldu? Ama büyük yaş farklarından söz etmiyorum.
Evet.
Genç, yaşlı, her belki bana söylüyor olabilir.
Kesinlikle.
Bana bazı şeyleri çok çabuk söylüyor insanlar televizyonda göründüğüm için. Yani hemen söylüyor mesela. Hemen sevişmek istiyorum diyor bana mesela. Başkasına bir şuraya yemeğe mi gidelim falan diyebilir. Zamanı da belki hızlı söylüyor. Bir itiraf gibi yani.
Aynen.
Hızlı geçiyor. Niye efendim acaba? Siz hissediyor musunuz, duyuyor musunuz bilmiyorum.
Yani en fazla bugün zaten gelmiş olan kaygı bozuklukları, bize gelebilen son zamanlardaki kaygıların artmasının en büyük sebebi bu zaten. Bir kere benim kendi düşünceme göre, dünyanın da yine hedonist bir toplum, ya daha haz odaklı bir topluma götürülmeye çalışılıyor diye düşünüyorum. Biraz paranoyakça düşünüyor olabilirim ama anda kalabiliyor olmak esasında hep bu an deyip bilinçli farkındalık sürekli söylenilir. Her yerde duyarız biz bunları. Bunlar esasında bizim kaygılardan biraz daha uzak olmamızı sağlıyor. Çünkü zihnimiz zaten bizim geçmiş ve geleceği yaparak sürekli tehlike algılarını tarayarak bu tehlikeleri bize bir anda o anda acıdan koruyabilmek üzere yapılmış olan bir yapıdır. Zihin bu işe yarar ve bizi acıdan uzak tutmaya çalışır. Ve bizim acıdan uzak tutabilmemiz için en güzel olan şey ise sürekli olarak anda duygu var. Dolayısıyla duygulardan kaçabilmek için geçmiş ya da geleceğe gitmeye çalışırız. Zaten bize bu yapılmış olan olay, ben daha çok böyle düşünüyorum. Sosyal medyanın bu yirmi yıl önce belki Secret kitabıyla da başlamış olan bir süreç, benim düşüncem. İyi hissedizm denilen bir sürece girdik.
İyi hissediyiz.
Hissedizm. Ben bunu böyle düşünüyorum abi. Yani bu iyi
<laughs> Çok iyi.
Gerçekten çok keyifli.
hissedizm. Yani biz sanki e, acıdan kaçtığımız sürece haz odaklı insanlar olduk.
Ha.
Yeni nesile bakıyor musunuz? Yani yeni, yeni nesil bugün yere düştüğü zaman hayatının sonuna kadar neredeyse yerde gidecek gibi. Yani ayağa kalkmak ve zorlamak gibi bir yapımızı kaybetmeye başladık. Daha haz odaklı.
Kesinlikle doğru.
Niye haz odaklı isteniyor? Çünkü haz odaklı olduğunuz andan itibaren andan kopuyorsunuz. Yani bizler e, yaşadığımız anların fotoğraflarını çekip daha sonra bu yaşadığımız anları ne kadar güzel de yaşamamışız deyip o anları birbirimize gösterir bir toplum haline geldik. Ne kadar güzel bir şeyleri bir yerde yaşamışız demeye.
Evet.
Çünkü kaygılı olan insanların o anda andan koparak önlerine gelebilen durumlara panikle sarılabilmesi ve acıdan kaçabilmesi hatalar yapmasını daha fazla arttırıyor.
Doğru.
Peki sosyal medyada en fazla ne yapılıyor? Sosyal medyada esasında şu var. Yani çok geniş bir konu esasında. Ee, evet yani şu.
Ha, tam olarak bunu istiyoruz zaten. Buna girmek istiyoruz.
Esasında yıllardan beridir amaçlarımız aynıydı.
Evrimsel olarak düşündüğümüzde de doymaktı, iyi görülmekti, sevilmekti, saygı duyulmaktı. Ama buna hizmet edebilen araçlarımız da vardı yine.
Sıra değişti artık.
Ama şimdi amaçlarımız yine aynı, araçlarımız değişti.
Hmm.
Doğru.
Sizin amacınız ne ise aracınız ona doğru yönde hizmet ediyorsa siz teknolojiyi doğru kullanırsınız. Teknolojiyi yasaklayarak bir yere gelinmez.
Kesinlikle katılıyorum.
Ama bizler bugün amaçlarımızı değiştirdik. Eskiden likelanmak ya da retweet, <laughs> ben kelimelerini de bilmiyorum. Yani bunları alabilmek artık bizim akçelerimiz oldu.
Yo, doğru biliyorsunuz. Benden daha doğru.
Bunun para birimimiz oldu. Ne kadar takipçimiz varsa o kadar egomuz büyüdü.
Doğru.
Artık eskiden bir ben vardı, şimdi bir ideal ben oldu. Bu ne kadar kötü bir şey. Yani çaresizlik duygusu, andan koparılıyor olmak, bir nevi idol, ideal benin peşinde koşuyor olmak, bir nevi çaresizliği vererek toplumsal olarak kaygılı bir toplum, iyi hissetmek. Eğer kötü hissediyorsan iyi hissedeceksin, iyi düşüneceksin, hemen kaygıdan kurtulacaksın. Dünya tek kaygıyı ya da kötü hissetmek değil ki, dünya tüm duyguları hissedebilmek. Yani öyle bir duygu var. E bu benim elimizde değil ki. Düşünmediğimizde, kaygılanmamaya çalış dediğimizde bataklık etkisi çıkıyor. Zaten bu daha çok artıyor.
Ama bu biraz şey bir problem değil mi? Modern dünyada sizin başarılı olmanız için aslında duygularınızı bastırıp daha mantıksal hareket etmeniz gerekiyor. Bu da esasında halı altına süpürdüğünüz duyguların bir yerinden patlaması değil mi yani?
Kime göre, neye göre? Yani şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Duyguları bastırıyor olmak güç olmak demek değil. Bugün başarısızlık da aynı şekilde algılanıyor. Dünyada sanki bir pik eğrisi var. Orta seviyede olabilen düzeyler başarısız algılanıyor. O zaman siz ne yapıyorsunuz? En iyileri yapmaya çalışıyorsunuz. Hı hı. Hayat sıfırla yüz arasında geçen süredir. Sıfır doğduğumuz, yüz öldüğümüz. Bize bunu idealize ettiriliyor diye düşünüyorum yani.
Yo, dediğiniz doğru. Benim söylemeye çalıştığım şey şu. Mesela ben yengeç burcu erkeğiyim. Olmaması gereken bir burç bence erkek için bu arada.